Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere internetten para kazanmanın en kolay yollarından birisini göstereceğim. Videoya geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi de unutmayın. Şimdi videoya geçebiliriz. Aslında ben bundan önce bir video çekmiştim internetten para kazanma ile ilgili ama bunu yayınlamadım. Çünkü bir sıkıntı çıktı. Ben parayı isterken bana göndermediler parayı. Daha sonrasında bir mail gönderdim. Sonra hemen geldi. Yani kanıt olarak paranın geliş kanıtını da göstereceğim sizlere. Öncelikle siteye nasıl kaydolursunuz bunu göstereyim. Şöyle hemen Opera'dan açacağım. Bakın T R link yazıyorsunuz zaten. Aşağıda link vereceğim ben size. Açıklama kısmındaki linkten kayıt olabilirsiniz. Eğer para kazanmak istiyorsanız bu linklerden şu ücretsiz kayıt ol kısmından olacaksınız. Çünkü bu linklerde reklam veriyor. Ama siz sadece linki kısaltmak istiyorsanız ve para kazanmak istemiyorsanız şu taraftan linklerinizi kısaltabilirsiniz. Buradakilerde reklam yok, yani para kazandırmıyor size. Ama bu taraftakilerde size hem reklam veriyor hem de para kazandırıyor. O yüzden biz şu anda buradan ücretsiz kayıt ola tıklayacağız. Daha sonrasında arkadaşlar buraya kullanıcı adınızı girin. E-postanızı doğru bir şekilde girin. Çünkü e-posta önemli. Sizlere buradan mailler gelebiliyor bazen. Telefon numaranızı doğru bir şekilde girin. Çünkü buradan doğrulama kodları gelebiliyor. Ve şifrenizi ayarlayıp ben robot değilim deyip kayıt oluyorsunuz. Daha sonrasında da karşınıza bu ekran gelecek. Bu sayfada arkadaşlar linklerinizin istatiklerini görebiliyorsunuz. Yani şu şekilde sizlere hemen özetleyeyim. Şu kısımda günlük tıklanma sayılarınızı görüyorsunuz. Mesela bugün yani benim linklerime elli bir kişi tıklamış. Ben bu elli bir kişiden para kazanmış. Kazandığım ücret de bugünkü seksen yedi kuruş. Ve bugünün C P M değeri de on yedi lira on beş kuruş. C P M değerini bilmeyenler için söyleyeyim. bin tıklama başına, bin tıklama başına kazanılan ücret oluyor. Bu ülkeden ülkeye fark edebiliyor. Yani bazı ülkelerin C P M değerleri daha fazla oluyor. Bazılarınki daha düşük de olabiliyor. Hatta benim linklerimi yurt dışından tıklayanlar da olduğu için ben sizlere bunları da göstereceğim şimdi C P M değerlerini. Hemen şöyle açayım. Ekran fotoğrafları almıştım. Mesela Türkiye'ninki sürekli olarak değişebiliyor. Türkiye'de mesela yirmi dokuz Şubat gününde ben bu ekran fotoğrafını almışım. on yedi lira on iki kuruş. Azerbaycan'da mesela daha fazla. on sekiz lira elli dört kuruş. Şu ülkenin hangisi olduğunu hatırlamıyorum şu bayrağı. Burada da mesela altı lira C P M değeri. Burası yanlış hatırlamıyorsam Avusturya'ydı. İsmini yazmamışım yanına. Avusturya'nın C P M değeri de on sekiz lira mesela. Geçelim diğer fotoğraflarımıza. Bakın Rusya'da on lira C P M değeri var. Amerika'da yirmi bir lira. En yükseği şu anda herhalde Amerika. Ama böyle yerler zaten sürekli tıklamadığı için fazla bir öyle fark yaratmıyor. Ben sadece maksat gösterme amaçlı. Mesela Almanya'dan on altı lira veriyor C P M değeri olarak. Fransa'da on beş lira. Bu şekilde C P M değerleri de var. Şu kısma gelecek olursak arkadaşlar burada da saatlik istatistiklerinizi gösteriyor. Tıklanmayı yeşil renk olan gösteriyor. Kazancınızı sarı olan, yani şu bakın altta sarı renk var. C P M değerlerinde isterseniz açarsanız mavi renkler gösteriyor. Mesela diyelim ben tıklanma sayılarını görmek istemiyorum. Üzerine bastığımda bunu kapatıyor veya kazancımı görmek istemiyorum. Onu kapatıyor. Bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Sizin toplam bakiyenizi, yani hesapta olan bakiyenizi bu taraftan gösteriyor. Bunu dolar cinsinden de gösteriyor. Ama dolar olarak bu parayı çekebiliyor musunuz? Bunu daha ben de bilmiyorum. Bir ara denemeyi de düşünüyorum. Çünkü ben çektiğimde otomatik olarak Türk lirası olarak verdi bana. Ama bir denemekte de yarar var. Bir ara araştıracağım. Eğer olursa zaten yorumlar kısmında yazarım ben onu da. Aşağı tarafa geliyoruz arkadaşlar. Burada da günlük istatistiklerimiz var. Bunlarda da şu oluyor, yani günlük olarak kazandığınız parayı, tıklanmayı ve C P M değerini gösteriyor. Mesela bakın ben dün iki lira otuz kuruş kazanmışım. Ondan önceki gün iki lira dört kuruş. Bu şekilde mesela ben şu ana kadar yanlış hatırlamıyorsam bir bakayım elli beş lira gibi bir civarda para kazandım. Bunun elli bir lira otuz dokuz kuruşunu çektim. Hatta sizlere şöyle kanıtını da göstereyim. Bakın şurada para çek var. Para çeke girdiğinizde şurada aylık olarak çektiğiniz paraları gösteriyor. Ben bu benim hesabıma yattı. Normal şartlarda Papara ile çekerseniz otuz saniye içinde geleceğini söylediler bana. Ama ben videoyu çekerken denedim. Bekledim bekledim para gelmedi. Hatta bir gün bekledim yine gelmedi. Daha sonrasında onlara bir mail gönderdim. Bakın hatta size göstereyim. Şu maili yazdım. Yanlış hatırlamıyorsam sonra bir otuz dakika sonra bu maili görüp bana paramı gönderdiler. Hatta şöyle bakın Papara hesabımda şurada bakın T R Link tarafından bana elli bir lira otuz dokuz kuruş geldi. Ben bunun ellisini çektim. Ve şu anda hesabımda bir lira otuz dokuz kuruş kalmış görünüyor. Peki biz buradan nasıl para kazanacağız? Onu da sizlere hemen göstereyim. Diyelim bir site var. Sizin de mesela bir YouTube kanalınız var. Siz bunun altına açıklama kısmına bir link bırakacaksınız. Ama bu linkten para da kazanmak istiyorsunuz aynı anda. Şimdi herhangi bir siteye giriyorsunuz. Linkini, şu üstteki bütün linki kopyalıyorsunuz. Şu şekilde. Daha sonra gelip şurada bakın kısaltma kısmı var. Buraya bu linki yapıştırıyorsunuz. Daha sonrasında burada bir takma ad yapmanız gerekiyor. Hemen bir takma ad yazacağım. Daha önce kullanılmamış bir isim olması gerekiyor bu arada. Evet, takma adımı şöyle yazdım. İnşallah olur. Şu anda tam emin değilim olup olmayacağından. Buradan trafik kategorinizi seçiyorsunuz. Diyelim film, dizi paylaştınız. Bunu seçiyorsunuz. Veya indirme, oyun, bunlarla ilgili veya diğer şeylerle de ilgili. Buradan trafik kategorinizi doğru seçmeniz gerekiyor. Çünkü bu gerçekten önemli. Eğer bunu yanlış seçerseniz linkiniz iptal olabiliyor. Bunun hakkında da bilginizi vereyim. Diyelim ki bu indirme videosu, e, pardon indirme linki. Buradan standart link kısalt olarak kalacak. Buraya kısalt diyoruz. Ve gördüğünüz gibi bize linkimiz geldi. Bu linki kopyalıyoruz şu şekilde. C T R L C tuşuyla, yani kontrol C tuşuyla. Daha sonrasında bir kişiye gönderdiniz. O kişi tıkladığında karşısına bakın şu ekran çıkacak. Buradan şu beş saniye geçtikten sonra siz de artık para kazanmaya başlıyorsunuz. Hatta şöyle sizlere bakın linklerin nerede olduğunu da göstereyim. Şu kısma tıkladığınızda bakın mesela benim Daha öncesinde bir Adobe Photoshop videom vardı, onun altına koymuştum. O video telif yiyince artık buna tıklanma olmadı. O zaman da altı yüz on yedi tıklanma almıştı. Daha sonrasında bir Camtasia videosu çektim. Onun altında da açıklamasında link halen var ve şu ana kadar iki bin altı yüz otuz dört tıklanma almış bundan. Bunu da mesela şu şekilde örnek olarak yaptık. Burada tıklanma sayılarını görebiliyorsunuz. Şimdi bizim kişisel bilgilerimizi de doğrulamamız gerekiyor. Hemen şu diğer kısma gelip bilgilerim kısmına tıklıyorum. Burada adınızı, soyadınızı, e-postanızı ve telefonunuzu doğru girmeniz gerekiyor. Eğer bunlardan birisini yanlış girerseniz her şey gidiyor. Bunun hakkında sıkıntı yaşamamanız için söylüyorum. Burada alt kısımda link ayarları var. Burada linklerim asla silinmesini seçiyorsunuz. Sizde büyük ihtimal doksan gün boyunca hiç tıklanmamış linkleri sil diye bir seçenek seçilidir. Bende de oydu çünkü. Buradan linklerim asla silinmesin diyorsunuz. Para çekme yöntemleri sadece Paparayla olmuyor. İsterseniz banka havalesi veya kripto para olarak da çekebiliyorsunuz. Payeer'den de çekebiliyorsunuz. Hepsinin bir ödeme alt limiti var. Şimdi ben Paparayla çektiğim için elli lirayı geçmesi gerekiyordu bu paranın. O yüzden ben elliyi geçtikten sonra hemen çektim. Ve bakın şurada da yazıyor zaten anında gönderiliyor diye. Mesela diyelim banka havalesi olarak çektiğinizde haftalık olarak gönderiyor veya kripto para olarak haftalık gönderiyor. Bu şekilde mesela bakın Payeer'den de anında gönderiyor. yirmi lira ödeme alt limiti var. Ödeme bilgileri kısmını doldurmak için de yirmi lirayı geçmeniz gerekiyor. yirmi lirayı geçtikten sonra herhangi bir para çekme kısmından burayı dolduruyorsunuz. Mesela ben Papara'yı seçtim. Ödeme hesabımın hesap numarasını girdim ve kaydoldum. Bu şekilde paramızı çekmek için bunları da yapmamız gerekiyor. Güzel avantajlardan birisi de etkinlikler. Haftalık olarak en çok link tıklanma sayısına ulaşan kişiye ödüller veriliyor. İlk elli kişiye ödül veriliyor. Birinci kişiye elli lira, ikinciye otuz, üçüncüye on, geri kalan kırk yedi kişiye beşer lira dağıtılıyor. Ve genellikle sıkça sorulan sorular diye bir kısım oluyor her sitede. Ona da şu diğer kısmından bakın alttan ikinci S S S'ye tıklıyorsunuz ve burada genellikle en çok sorulan sorular bulunuyor. Size de mesela benimki gibi para hemen gelmezse otuz saniye içerisinde iletişime geçebilirsiniz. İsterseniz Skype üzerinden, isterseniz mail olarak iletişime geçin. Ben mesela mail olarak iletişime geçtim ve dediğim gibi yaklaşık yanlış hatırlamıyorsam otuz dakika içerisinde o para elime geldi. Buradan mesela Papara ödemem beş dakika içinde yapılmadı diyor. Bazen yoğun ödeme talepleri olduğu için altı on iki saat arası sürebiliyor. O yüzden ben de parayı çektim. Bir gün boyunca bekledim. Baktım olmadı. Ondan sonrasında mail gönderdim. Siz de bakın para bir iki gün içerisinde gelmiyor. Hemen mail veya Skype üzerinden de hemen anında sizlerle iletişime geçiyorlar. Ve arkadaşlar parayı çekmek istediğiniz zaman da şu para çek kısmına geliyorsunuz. Buradan zaten mevcut bakiyeniz eğer Papara ile çekecekseniz benim gibi elli liranın üstünde veya tam elli lira olması gerekiyor. Çektikten sonra şurada bekleyen ödeme kısmına geliyor.
Burada biraz incelemeye alınıyor. İncelemeye alındıktan sonra da eğer ödenirse ödendi olarak gösteriliyor zaten. Ödenmezse ödenme süresi olarak görünüyor. Eğer iptal olursa o para, siz yanlış bir profil bilgisi girmişsinizdir. O yüzden dediğim gibi bakın bilgilerinizi kesinlikle doğru girin. Yani çok sıkıntı yaşayabilirsiniz eğer doğru girmezseniz. Buradan dediğim gibi aylık paralarınızı gösteriyor. Çektiğiniz paraları bu kısımda bu şekildeydi. Şimdi bu linkleri nasıl tıklattıracaksınız? Geldik bu kısma. Dediğim gibi ilk olarak mesela bende YouTube kanalı var. Ben bunun açıklama kısmına koyuyorum. E, insanlar tıklıyor. Yani YouTube kanalı olmayanlar nasıl tıklayacak? Onlar da başkalarına mesaj olarak gönderir. Ne bileyim farklı yöntemlerle Facebook, Telegram gibi pay-, e, gruplar var. Oralardan paylaşırlar. Öyle tıklanma başına para alabilirler. Ama dediğim gibi en önerdiğim yöntem YouTube kanalıdır. Yani öyle çok kazancı yok. Çünkü ben şu an bir link üzerinden para kazanıyorum. Zaten bakın buralara gösteriyor. Bir link üzerinden para kazandırıyor. Ve benim eğer farklı ülkelerden tıklanmasaydı ben bu parayı da alamazdım. O yüzden dediğim gibi C P M değerlerinin yüksek olması için bir kere dış ülkelerden tıklanması gerekiyor ve en çok tıklanma yöntemi de YouTube kanalı olarak şu anlık görünüyor. Umarım video işinize yaramıştır. Eğer yapamadığınız bir şey olursa yorumlar kısmında bana sorabilirsiniz. Hemen yanıtlarım sorularınızı. Bu ve bunun gibi daha fazla videonun gelmesi için aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve zil butonuna basmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.